Sen onların dinlerine uymadıkça Yahudi ve Hristiyanlar senden kesinlikle hoşnut olmazlar. De ki, şüphesiz doğru yol Allah'ın gösterdiği yoludur. Eğer sana gelen bunca ilimden sonra onların heva, istek ve arzularına uyacak olursan, senin için Allah'tan ne bir dost vardır ne de bir yardımcı. Başta İmam-ı Şafii olmak üzere birçok imam ve alim bu ayeti kerimeden küfür tek millettir sonucuna varmışlardır. Yazımızı okurken bu ayeti kerimeyi de bu sonucu da aklınızın bir köşesine kazıyın ve bu bilinçle okuyun. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Bir yazı kaleme almadan önce yazıda geçecek olan birçok hususun okuyucu tarafından temel anlamda da olsa bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden ara ara tarihe yolculuklar yapabiliriz. Tarih okurken bugünle mutlaka bağdaştırın. Mutlaka bir yerden bir şeyler çıkacaktır. Bugün olanların aynısının veya benzerinin geçmişte de olduğuna şahitlik edeceksiniz. O kadar net ki her şey, görmemek için kör olmak gerekir. O kadar net ki at gözlüklerini çıkarmak gerekir. Hazır mısınız? Bize hep saldırdılar. Biz hep tuzak kurulan olduk. Biz hep sırtından vurulan olduk. Biz hep ihanet edilen, arkasından iş çevrilen, ihmal edilen, görmezden gelinen olduk. Ama şunu unutmayın. Bütün bunlara rağmen biz hep kazanan taraf olduk. İşte onları çıldırtan da hep bu oldu. Pusu kurdular belki, şehitler verdik belki, suikaste gittik belki ama bize kazandıran da bu şehitlerin varlığı olmadı mı? Tarihe bakın, geçmişe gidin. 1400'lü yıllarda da saldırmışlardı. Allah'ın sıfatını kendisinde taşıdığını iddia eden Fazlullah Esterabadi isimli bir İran beslemesi Yıldırım Bayezid'e suikastler düzenlemiş, kurduğu Hurufi tarikatı ile hanedanın içine kadar girmeyi başarmıştı. Sultan Bayezid vefatından birkaç yıl önce Fazlullah Esterabadi'yi astırsa da Hurufi tarikatının uzantıları Fatih Sultan Mehmet zamanında sarayda önemli konumlara sahip olmuş ancak ne sultana ne de devlete başta Allah'ın inayeti sonra da devrin alimlerinin uyanıklığı sebebiyle zarar verememişlerdir. Kılıç kullanmıyorlardı, zehir kullanmıyorlardı. Akıl ve ilimden başka silahları olmayan bu insanlar, Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'ye öğrettiği ve günümüze kadar gelen cifir ilmini çok aktif bir şekilde kullanıyor, bunu zehirli sözlerle, sihirle bir araya getirerek devleti devirmeye çalışıyorlardı. Devlet yönetmek kolay değildi, sadece kas gücü yetmiyordu. Kılıçlar, süvariler, toplar, yüksek surlar yetmiyordu. İlim adamlarını da yanından ayırmamak gerekirdi. Düşmanın silahıyla silahlanmak için bir ilme daha ihtiyaç vardı.
1100 yılından sonra Doğu'nun zenginliklerini çalmak için akın akın Kudüs'e gelen Fransız soylusu Hugues de Payens önderliğinde yaklaşık 10 şövalye Kudüs'te bir mağaraya denk geldiler. Mağaranın girişi bir yamacın dibinde olduğu için önü de yüksek çalılıklarla kapanmıştı. Mağarayı keşfeden şövalyeler derinlere gittikçe öyle bir şey buldular ki bu onlar için Kudüs'ten de Doğu'nun bütün zenginliklerinden de çok daha önemliydi. Buldukları şey Hazreti Süleyman'ın cinleri dahi kontrol altına alabildiği öğretilerin olduğu bir kitaptı. İşte bu kitap yaklaşık 50 yıldır Hollywood filmlerine de konu olan kara kaplı sahafın temsil ettiği gerçek kitaptı. Bu kitaptaki ilim kara ilimdi. İnsana doğaüstü bazı varlıkları kontrol etme gücü veriyordu. Sözlerin ve harflerin gücü sihirle birleştiği zaman Allah muhafaza insanın yapamayacağı şeyler nadirdi. Daha sonra Tevrat'ı tahrif edip yerine Kabala'yı koyan sapık Yahudiler de Kabala'yı bu öğretiler üzerine temellendirmişlerdi. Bu öğretiler o kadar cezbediciydi ki Hazreti Musa ümmetini birkaç gün bile yalnız bırakıp dağa çıksa döndüğünde ümmetini sihre bulaşmış, Kabala'ya tapmış buluyordu. Alıkoyamadıkları öğretiler yüzünden Hazreti Harun da Hazreti Musa'dan tokat yemişti. Bir lanet gibi Yahudilerin üzerine çöken bu öğretilerin Kabala'nın kaynağını bu 10 şövalye bulmuştu. Buldukları an orada durmadılar. Güneybatıya çekilerek ellerindeki bütün altınlarla işçi toplayıp büyük bir tapınak yaptırdılar. Bu tapınak ulaşılması güç, o zamanın teknolojisiyle zapt edilmesi imkansız bir kale gibiydi. Normal şartlarda bile bir insanın yardım olmadan o tapınağa ulaşamazken dışarıdan müdahale edilmesi neredeyse imkansızdı. İşte bu tapınakla beraber Fransız soylusu Hugues de Payens şövalyelerine tapınak şövalyeleri unvanını verdi ve başta Avrupa olmak üzere bütün dünyayı zehirlemeye başladı. Hikaye bu şövalyelerin Avrupa dahil bütün dünyaya yayılması, ekonomik kaynakları ele geçirmesi, simya ilmine sahip olması, parantez, simya ilmi toprağı bile altına çevirebilme gücü dahil birçok metafizik olayı kapsar ki şu anda dünyada bu ilmi bilenlerin sayısı bir elin parmağı kadardır ve sonunda Osmanlı'yı yıkarak dünya düzenini kurmalarına kadar devam eder. Bu şövalyelerin uzantıları bugünkü Rothschild, Rockefeller, Mitsubishi, Monsanto gibi ailelerdir. Konudan konuya geçmiyorum. Anlattıklarım tamamen kronolojik ve tarihi gerçekler. İnanmayanlar tek tek isimleri, tarihleri, olayları araştırabilir. Varsa bir çelişki yazabilir. Keşke konuyu baştan ve tamamen tek ayrıntıyı atlamadan anlatma imkanım olsa ama bunun için koca bir kitap, hatta kitaplar silsilesi yazmak gerekir. Neyse, devam ediyorum.
Zaman geçtikçe Hazreti Süleyman'ın tapınağının derinliklerinde bulunan bu kara kaplı kitabın muhtevası da nesilden nesle aktarıldı. Bu ilimler sadece Müslümanlar değil, Allah inancını taşıyan Hristiyan ve Yahudilere karşı da kullanıldı. Yine bizzat Yahudi olduğunu iddia edenler tarafından. İşte Yahudi ile Siyonisti birbirinden ayıran nokta da burasıydı. Siyonistler tapınak şövalyelerini kucaklamış ve davalarında bu öğretileri kullanabileceklerini düşünmüşlerdi. Osmanlı zamanında başta Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri olmak üzere birçok rehber, başta cifir ilmi olmak üzere Kabala öğretileri ve ebcedle de devletin bekası için meşgul olmuşlar, ileride olabilecek bazı şeylere işaret etmişlerdi. Bu yüzden tapınak şövalyelerinin hedefinde sürekli Müslüman alimler vardı. İbn Arabi, Gazali, Hacı Bayram-ı Veli gibi birçok rehber hayatları boyunca yüzlerce suikaste maruz kalmışlar ancak Allah'ın izniyle hepsinden kurtulmuşlardı. Bu alimleri ortadan kaldırmak istemelerinin sebebi bu alimlerin kurduğu savunma mekanizmasıydı. Yazımızın belki de en önemli kısmı burası. Bütün bu ilimleri bilmenin tek anlamı dışarıdan gelecek saldırılara karşı yine aynı ilimlerle savunma hattı oluşturmak. Devleti Ali Osmaniye'yi ve kumandanı yani sultanı korumaktı. Ve defalarca da korudular. İstanbul'u fethetmek bize nasip olacak mı diye soran 2. Murad'a, padişahım sana İstanbul'u almak nasip değildir. Fakat Yüce Peygamber'in hadisinde de belirttiği gibi İstanbul mutlaka fetholunacaktır. İstanbul'u senin şu beşikte yatan şehzaden Mehmet'le yanımızda oturan müridimiz Köse Akşemseddin alacaktır. Fethi mübin bu ikisine nasip olacaktır. Ben dahi bu fethi göremeyeceğim diyen Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin bunu cifir ve ebced ile çözdüğü tartışılmaz bir gerçektir. Dostlar, günümüzde ve başlıkla bu olanların ne ilgisi mi var? Anlatayım. Aslında nereden başlayacağımı çok bilmiyorum. Erdoğan'ın attan düşme sebebini mi anlatayım? Buna sebep olan Londra'da uzun yıllardır yaşayan ve İngiltere'nin beslediği İranlı Molla'nın ismini mi vereyim? Tahşiye operasyonlarında yakalanan kör hoca Molla Muhammed'in neden ortadan kaldırılmak istendiğini mi yazayım? Makam aracında üzerine kapı kilitlenen başbakanın maruz kaldığı bu olayın aslında yine kara sözlerle işlenmiş suikast olduğunu mu anlatayım? Erdoğan'a Pensilvanya'da yapılan bedduanın normal bir beddua olmadığı ve cifirle Kabala'daki ritüellere göre yapıldığını mı anlatayım? Yapılan bütün bu operasyonlara karşı Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in yine 3 tane molla, Mele Muhammed, Mele Abdullah ve Mele Şirin'le beraber kurdukları savunma hattını mı anlatayım? Bütün bu beddua seanslarına karşı alınan önlemlerimi.
Fantastik bir film gibi geliyor değil mi size? Turgut Özal'ı hatırlayın o zaman. Özal'dan alınan örnekler üzerine yapılan bütün analizler zehirlenmediği ama bir sorun olmadan öldüğünü göstermekte. Özal'ı nasıl öldürdüler sizce? Yıllar önce 2014 yılında Gülen örgütünün sonunun geleceğini yazan Kör Molla Muhammed'in hangi ilmi kullanarak bunu kaleme aldığını düşünüyorsunuz? Soru sormadan anlatamam işte. Allahu alem elimde bu örnekler olmasa size nasıl anlatacaktım onu da bilmiyorum. Ama bana susma bisimit diyorlar, yaz diyorlar. Yazayım da kime yazayım? Yazacak çok şey olunca ve işin içinde bizim doğaüstü dediğimiz ama aslında Kur'an'la sabit varlık ve ritüeller olunca sadece susup ölesi geliyor insanın. Tekrar konuya geçelim. Erdoğan'ın attan düşme olayını basit gören bizler bazen güldük, bazen ahvah ettik. Bu düşüşü atın huysuzluğuna bağlayacak kadar aptaldık. Evet, maalesef aptaldık. Bu düşüşün arkasında yıllardır Londra'da İngiliz sermayesiyle kendine kanal kuran, akşama kadar kanalında Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Ayşe'ye küfür ve lanet okuyan Yasser el-Habib olduğunu nereden bilebilirdik? Bu bir deneme atışıydı ve başarılı oldular. Bu bir uyarı ateşiydi ve uyardılar. Bu düşüşü analiz eden Diyanet İşleri Başkanı Görmez, bunun normal bir düşüş olmadığını anlamıştı. Mehmet Görmez normal bir profesör değildi. Medresede diz çökmüş, büyük mollalardan ilim tahsil etmişti. Eski usullere göre medresenin tozunu yutmuş, yaman bir alimdi. Hemen hiçbirimizin bilmediği, ünvanında ne doktor, ne doçent, ne de profesör olmayan danışmanlarını topladı. Bunlar Doğu'nun önde gelen medreselerinin yaman mollalarıydı. Bu düşüşün tamamen bir saldırı olduğu kanaatine vardılar ve hemen ardından Özal'ın ölümünün tekrar araştırılmasını talep ettiler. Özal'ın üstüne bu kadar düşme sebebi buydu. Amaç katilleri bulmak değildi. Ortada kabala ve cifirden başka katil olmadığını ispat ederek ikinci bir suikaste karşı önlem almaktı. Özal'ın otopsisini yapanlar kesinlikle zehirlenme olmadığını tekrar dile getirdiler. Daha sonra devlet arşivleri açıldı ve Özal'ın konuşmaları, mimikleri, enerjisi incelendi. Dışarıdan bir el dokunuyordu. Normal değildi. Bütün bu saldırıların Özal'ı yıprattığı ve hasta ettiği anlaşıldı. Aynısını aslında yıllardır Erdoğan'a da yapıyorlardı. Bunu anlamak güç oldu ama geç olmadı. Diyanet İşleri Başkanı Görmez hemen bir savunma hattı kurulması emrini verdi. Enerji savaşlarının dünyada petrol, doğalgaz, madenler üzerinden yapıldığını sanan bizler ilk defa gerçek bir enerji savaşına tanıklık ediyorduk. Erdoğan'ı koruyan mollaların yetiştirdiği talebelerden bazıları danışmanlık vasfıyla yakınında oldu. Bazıları koruma ünvanıyla. Ama hepsinin bir amacı vardı. Tam 1000 yıl önce Hughes de Payne'in başlattığı savaş devam ediyordu.
Cumhuriyetin kurulmasıyla beraber bir kenara itilen mollalar ve medreselerin önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Hacı Bayram-ı Velilerin, İbn Arabilerin, Gazalilerin eksikliği had safhada hissediliyordu. Cifir ilmiyle Said-i Kürdi'nin kurulacak olan devletin İslam'ı ortadan kaldırma girişimi olduğunu anlaması da bir İngiliz oyunuyla örtbas ediliyor, bu ilmi bilen alimler tek tek ortadan kaldırılıyordu. Özellikle Özal'ın ölümünden sonra savunma hattında kimse olmadığını düşünen şeytanın işbirlikçileri bu sefer Erdoğan'ın kellesini istiyordu. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'i çok hafife almışlardı. Meydan savaşı olmadan kelle koparacaklarını düşünmüşlerdi. Yanılacaklardı. Mehmet Görmez ve Kürt mollalar devletin ve ümmetin izzeti için öyle bir savaş vereceklerdi ki, dillere destan bu savaşı sadece şerefin ve izzetin suskun tarihi yazacak ve bu gerçek amel defterleriyle beraber ortaya çıkacaktı. Birileri bunu çıkıp yazmasaydı. Dünyada İsrail'den sonra en çok Yahudinin yaşadığı ülkeyi Amerika veya Avrupa'nın herhangi bir ülkesi sananlar yanılıyordu. En çok Yahudi İran'da yaşamaktaydı. Bunu eskiden saklayan, günümüzde ise bunu dillendirilmesinden rahatsızlık duymayan Yahudiler kurdukları üçgen hatla Türkiye'yi ortalarına almışlardı. Amerika'dan beddualar geliyor, İranlı mollalar kirli ve kara sözlerle Erdoğan'a sınıyor, İsrail ise medyanın gücünü kullanarak yıpratma operasyonunu meşru kılarak bir yandan asıl failmiş gibi görünmeye çalışırken diğer taraftan da bu operasyonun üstünü örtüyordu. Bu millet bu operasyonla sadece istihbaratın değil, Diyanet'in de tetikte olması gerektiğini anlayacaktı. Diyanete ayrılan bütçenin Mehmet Görmez'in medrese mezunu mollalara imamlık hattı tanımak istemesinin, doğudaki Diyanet açılımının, kanalın ve radyonun Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in medrese vizyonunda ve bu vizyonun arkasında yatan yaman bir mücadele olduğunu bu millet çok sonra anlayacaktı. Aslında Mehmet Görmez buna hazırlıklıydı ve Özal'ın ölümünün bu minvalde araştırılmasını bizzat istemişti. Arka planda bunu nasıl dile getireceğini, medyayı ve hatta başbakanı nasıl ikna edeceğini bilmiyordu. Ama olaylar öyle gelişti ki Hazreti Allah'ın yardımıyla Erdoğan bizzat bu olaylara şahitlik ederek ve hatta bazen olayın mef'ulü olarak inanmak zorunda kaldı. 17 Aralık darbe girişiminin başarısız olmasından sonra Pensilvanya'dan yapılan bedduayı normal bir beddua sanarak dalga geçenler, animasyon hazırlayanlar, kaps yapanlar, yani bizler maalesef yine aptallık ettik. Bu beddua girişimi dönüşü olmayan, dönüşü durumunda bizzat beddua sahibini öldürecek bir kabala ritüeliydi.
Hem de en tehlikelisi. Bunu daha önce Hazreti Süleyman'ın yükselişini önlemek için yapanlar, yanlışlıkla Hazreti Süleyman'ın eşlerinden birini öldürmüşlerdi ve bu sihir dönüp dolaşarak ritüelin sahibini bulmuştu. Bütün bu olaylardan sonra böyle bir ritüelin olacağını tahmin eden Diyanet İşleri Başkanı Görmez yine hazırlıklıydı. Molla Muhammed, Molla Abdullah ve Molla Şirin'in önderliğinde 27 Aralık gecesi Bitlis'te bir Norşin medresesinde yaklaşık 100 medrese talebesiyle bir araya geldi. Yapılan dualar, zikirler ve ritüellerle bedduaya karşılık verildi. Bu bedduaya karşı bir beddua değildi. Bu bir antivirüstü. Bunu en iyi firaset sahibi müminler anlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Hazreti Ali ve Hazreti Ebubekir'e, oradan Geylanilere, Hacı Bayram-ı Velilere, Gazali ve İbn Arabilere, Ebu Vefa Hazretlerine, Somuncu Babalara, Mevlana Siracüddinlere kadar gelen gelenek sadece İslam ve insan gerçeği değil, İnsan ve İslam'ı tıpkı Mevlana ve Şems gibi birbirini tamamlayacak hale getiren ve devletin bekası için elzem olacak olan bu gerçekti. Cumhuriyet ile ortadan kaldırılmak istenen bu gerçek, Hazreti Allah'ın emriyle var olmaya devam edecekti. Bunda şüphesiz hakiki İslam geleneğini ayakta tutan Doğu medreselerinin ve Kürt mollalarının yeri büyüktü. Tahşiye operasyonlarında gözaltına alınan Kör Molla Muhammed'in tek suçu vardı. O da cifir ilmine vakıf mollalardan bir tanesiydi. Etrafındakilere akıl almaz şeyler söylüyor, ilginç tarih ve bilgilerden bahsediyordu. Bu bilgiler zamanla kulaktan kulağa aktarılıyor, Pensilvanya dahil birçok karanlık zümrenin haberdar oluyordu. Kör Molla Muhammed'in ortadan kaldırılması dikkat çekecekti. Bunu biliyorlardı. Bu yüzden kumpas kuruldu ve terör örgütü uzantısı suçlamasıyla yapılan operasyonla tutuklandılar. Hiçbir haber sitesi veya televizyon buna yer vermedi. Hiç kimsenin haberi olmadı. Herkes günübirlik yaşamaya devam ederken bu operasyonların arkasında cifir ve kabala gerçeğini gören birisi vardı. Ama cesaret edemiyordu. Bunu nasıl anlatacaktı devlete? O kişi yine Diyanet İşleri Başkanı Görmez'di. Görmez 17 Aralık operasyonlarından sonra cesaretini toplayarak tek tek bütün olayların analizini bizzat dönemin Başbakanı Erdoğan'a sundu ve asıl mücadele ondan sonra başladı. Bir yandan saldırı hattındaki Amerika, İsrail ve İran, diğer taraftan Türkiye'nin bekası için yeri geldiğinde Gazali olan, İbn Arabi olan Görmez ve Kürt mollalar. Sonunda Kürt mollaların fendi zalimleri yendi ve arka planda düşman öyle bir mağlubiyet aldı ki Hazreti Allah bu millete adaleti bir kez daha emanet etti. Yazının daha uzun olması gerektiği kanaatindeyim ama buraya kadar yazdıklarımı siz de takdir edersiniz ki acaba yazsam mı yoksa yazmasam mı minvalinde kaleme aldım. Nitekim yazmak kolaydır belki ama bunun sonuçları olacaktır. Yazdıklarımın sonuçlarına katlanacağım elbet ama bunlar ulu orta söylenecek şeyler değil. Yine de Şevki Yılmaz'ın 1990'lı yıllarda dediği gibi Bu açıklamalar insan hayatına mal olur ama Kur'an'a dönmek için bu hayat Allah'a satılmıştır. Ne istihbaratınızı, ne diyanetinizi, ne de medreselerinizi küçümsemeyin. Biz diri bir milletiz. Bizi geçmişimizden kopardıkları için bu yazdıklarım belki size acayip geliyor. Ama 100 yıl önce bu yazdıklarım derslerde öğretilen, anlatılan şeylerdi. Bizi ne doğudaki medreselerden, ne Kürt kardeşlerimizden, ne devletimizden, ne de Allah'tan koparmalarına izin vermeyin. Cesur olun, pısırık olmayın. Şu an savaş devam ediyor. Her gün düşman yeniliyor. Her gün biz şehit veriyoruz. Düşmanın yenilgisi bizim kaybımız olmadığı anlamına gelmiyor. Allah'a şükür esefimiz yok. Ama en büyük kaygımız gün gelip bunlar anlatıldığında milletimizin bunları anlamaması olacaktır. İşte o gün bizim kaybedeceğimiz gün olacaktır.